Selamünaleyküm. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi cümlemizin üzerine olsun inşallah. Değerli arı severler, hobi severler, arının hobiciliğini yapanlar, herkese selam olsun. Allah'ın selamı sizin üzerinize olsun inşallah. Cümlemizin üzerine olsun. Bugün geçen bir kovanımı bölme yapmıştım. Hazır ana vermiştim. Hazır anamı kesmişlerdi. Ben de bugün yani bölmüş oldum ama kendilerinin meme yaptığı şey vereceğim. Bugün meme vereceğim. Bakın değerli arı severler. Şimdi bunlar arı memesi. Bakın bir tanesi kendisinden çıkmış üstte. Bu diğer tarafta da kendi ana kesmiş üste çıkmış. Bu kovandan 3 tane ana çıkmıştı. Başka bir kovana aitti. Bu memeyi kovandan çıtasından kestim. Bu kesilmiş, bıçakla kesilmiş halde vereceğim. Buradan 2 tane ana çıkacak. Çıkmak üzere. Zaten orada kesiyorlar. Eğer çok yakından görebilirseniz bak şu açıya bakın. Şurada hafif, yani nasıl göstereyim parmakla. Şöyle göstereyim. Çok üşütmesini istemiyorum. Bakın. Şuradaki kesmek üzere bakın. Şu noktada bak arı kesiyor. Burada ana çıkacak. Şurada ana çıkacak. Şurada ortadaki de ana çıkmış. Şundan da ana çıkacak. Burada iki tane ana çıkacak. Ben bunu kovana bakın şurada bir ana çıkacak. Şu an kesiyor zaten. Şu noktadan kesiyor. Kapağı açıp bu ortadaki gibi çıkacak. Yani şunu ben şu şekilde bu kovana verirsem, bakın burada 3 çıtalı böldüğüm bir kovan vardı. Bu ana hazır ana vermiştim. Hazır anayı kesmişti. Ben bu sefer yani şu gördüğünüz tarafını ortalayıp inşallah vermeye çalışacağım. Bakın ortaladım. 3 çıta bir kovan şu şekilde vereceğim. Onlar kabul edecek Allah'ın izniyle. Bakın şu an kabul etmeye çalışıyorlar. Şu an bakın şu anayı şuradan kesip çıkaracaklar. Ana buradan çıkacak. Çıktığı gibi anayı kabul etmeye çalışacaklar. Buradaki benim 3 çıtalı bölmem. Ama hazır ana vermiştim. Hazır anayı kestiler. Bu şekilde deneyeceğim. Yani o ana çıktığı zaman inşallah bu kovan kendiliğinden o anayı kabul etmiş. Hem de bir tane değil iki tane ana çıkacak. İşte artık hangisini kabul görürlerse o anayla yola devam etmelerini sağlayacağım. Ve büyük bir ihtimal Allah'ın izniyle bu yeni ana çıkarsa bunu kabul edecekler. Diğer kovanlarımızda da yaklaşık kaç tane bölme yaptım? Önce 3 tane yapmıştım. 6'şer çıtalı, 5'er çıtalı yapmıştım. Onları ikişer ikişer çıkmak üzereyken anaları böldürdüm 2 gün önce. Çıkan her ana kendi kovanını benimseyecek. Orada çiftleşip gelecek. Ben de bu şekilde ana elde etmiş olacağım ve o kovana ana çiftleştikten sonra çıkmak üzere olan bir çıta vereceğim. Çıkmak üzere olan çıta verdikten sonra o ana Bu sefer güçlenecek. Hızlı bir şekilde mevsime kendini inşallah eriştirecek. Belki bala yetişmeyebilir ama sonuçta bir kovan elde etmiş olacağız ve bu şekilde pratik bir şekilde normalde bir ana piyasada şu an 110-120 lirayken biz bu şekilde, ama çiftleşmiş tabi. Şimdi bunun da bir riski var elbette. Çıkacak, arı kuşu yiyecek mi, yemeyecek, dönecek, dönmeyecek ama genelde dönüyorlar. İnşallah dönerler. Umudumuz, niyazımız odur. Biz böldük. Hazır anayı kabul etmediler. Diğer o böldüğüm kovandan çıkmak üzere olan 15. 16. günde çıkmak üzere olan kovana baktım. İki tane ana çıkmış, üç tane ana çıkmış. Bir tanesi öldürmüşlerdi. İki tane meme çıkmak üzereydi. Yani saatler var çıkmasına, saatler var. Çıkmadan ben anasını, hazır anasını öldürmüş kovana verdim. O ana inşallah kabul edecek ve bu şekilde bir kovanımızı da kurtarmış olacağız. Allah-u Teala hiç kimsenin emeğini zayi etmesin. Allah'ın bütün rahmeti cümlemizin üzerine olsun inşallah. Arı sevenlere, arıcılıkla uğraşanlardan zevk alanlara selam olsun.